Şimdi tabii bir VTR'miz var. Hocamızı ziyaret ettik. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Korkut Arslan ile çok keyifli ve özel bir röportaj gerçekleştirdik. Yerinde ziyaret ettik kendisini. VTR'mizi izleyelim, ardından tekrar stüdyodayız. Pazar Sohbeti Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Korkut Arslan'la devam ediyor. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kadir.
Hocam vallahi çok teşekkür ederiz. Bugün biz biraz mahcup olduk size.
Estağfurullah.
Evinizin kapılarını açtınız. Çok da iyi ağırladınız bizi.
Biz de çok mutlu olduk. Çok güzel bir pazar günü geçirdik.
Sayenizde çok sağ olun hocam.
Sağ ol. Sağ ol Kadir.
Hocam şimdi uzmanlık alanlarınızla konuşacağız tabii. Kadınlarda idrar kaçırmanın sebeplerini konuşmak istiyorum. Tabii kadınlarımız kutsal. Doğum yapıyorlar. Dünyaya çocuk getiriyorlar. Onların sorumluluklarını alıyorlar. Fiziken deforme oluyorlar. Gerçekten onların çocuk doğum süreci bence biraz, ben de bir kıymetli bir eşim ve elinizden öper bir çocuğu olan biri olarak, bu süreçleri yakından takip eden biri olarak kadınların işi zor diyorum.
Allah fayda.
Ne diyorsunuz hocam?
Ya sahiden de zor. Tabii doğum travmatik bir olay. Bebek anne doğum kanalından geçerken tabii ki orada bazı hasarlara neden oluyor. Biliyorsunuz doğum kanalı kas ve bağ dokusundan oluşmakta. Doğumdan sonra hemen orada genişleme, bolluk olmuyor tabii. Zamanla o kaslardaki ve bağ dokudaki deformiteye bağlı olarak o bölgede sarkmalar, o bölgede genişlemeler olabilmekte. Bu özellikle ilerleyen yıllarda, ilerleyen yaşlarda kolajen dokunun gelişmesinin azalmasına bağlı olarak da sarkmalara neden olmakta. Tabii bu sarkmalar özellikle ileriki yaşlarda idrar kaçırma problemlerine neden oluyor kadınlarda. Bunun dışında tabii cinsel hayatta bazı problemler yaşayabiliyorlar. Aynı zamanda büyük tuvaletlerine gittiklerinde onunla ilgili de sıkıntı yaşayabiliyorlar. Genelde bunların nedeni normal doğumlar diyebiliriz. Tabii normal doğum dışında atıyorum sezaryen doğum yapmış ama yine bu şikayetleri çeken hastalar oluyor ama bunların yüzdesi normal doğum yapanlara göre çok düşük.
Evet. Peki hocam burada zor bir süreç mi? Yani bu kadınlarda anladığım kadarıyla normal doğumda bu yaşanıyor daha çok.
%90 öyle diyebilirim.
Öyle değil.
%95 hatta.
Evet, birçok oranda. Ama bunun tedavi süreci sancılı mı? Bu idrar kaçırma süreci nasıl tedavi ediliyor? Biraz bundan bahseder misin hocam?
Şimdi bizim problemimiz doğum kanalının genişlemesi. Doğum kanalı genişleyince oradaki bağ doku ve kas dokudaki zayıflığa bağlı idrar torbası sarkıyor. İdrar torbası sarkınca özellikle karın içi, batın içi basınç artmasıyla beraber idrar kaçırma problemleri oluyor. Tabii tedavide nedene yönelik olması gerekiyor.
Ne yapıyoruz biz ameliyatlarda? Amacımız vajinayı, doğum kanalını daraltmak ve idrar torbasını yukarıya asmak. Bunu iki yöntemle yapıyoruz. Bunlardan birincisi cerrahi yöntemler, diğeri de cerrahi dışı yöntemler. Cerrahi yöntemlerde kısaca eğer doğum kanalı genişlediyse fazla olan dokuyu çıkartıyoruz. Daha sonra kas doku, bağ doku hepsini beraber birleştirerek vajina doğum kanalını daraltmış oluyoruz. Buna ek olarak idrar torbasındaki sarkma problemine de ya o bölgedeki yine fazla doku çıkarılıyor ya da idrar torbası değişik ameliyat teknikleri var. Yukarıya doğru asılarak bu problemden kurtuluyoruz. Diğer yöntemde cerrahi dışı yöntemler. Cerrahi dışı yöntemlerde lazer ve radyofrekans kullanılıyor.
Teknoloji biraz devreye giriyor.
Evet, burada teknoloji devreye giriyor. Eğer çok aşırı bir sarkma yoksa lazer ya da radyofrekans enerjisini kullanıyoruz. Bunlar doğum kanalındaki kolajen dokuyu uyarıyor. Kolajen doku uyarılmasıyla beraber doğum kanalını sıkılaştırıyoruz ve idrar torbasını yukarıya kaldırıyoruz. Buna ek olarak sadece bu kolajen doku gelişmesini sağlayıp daraltma ya da idrar torbasını yukarı kaldırma etkisinin yanında doğum kanalında gençleşmeye, kanlanmasına, artırmasına neden oluyor bu radyofrekans ve lazer tedavisi. Bunda özellikle menopozdan sonra vajinal kuruluk yaşayan hastalarda da bu tedaviyi sıklıkla uyguluyoruz. Bu şekilde hastalarımızı tedavi ediyoruz.
Evet. Peki hocam, şimdi şöyle bir soru geldi benim aklıma. Diyelim ki böyle bir çocuk ya da ikinci çocuktan sonra mı daha çok oluyor hocam bu?
Ya o tek çocukta da olabilir.
2'den, 3'ten. İlk çocukta da olabilir bu.
Travmatik bir doğum olabilir, bebek büyük olabilir, doğum hızlı ilerliyor olabilir, annenin çatısı dar olabilir. Bunlara bağlı bazen tek doğumda da olabiliyor ama çok doğum yaparsa hastanın bu risk daha da artmış oluyor.
Genel. Peki birinci doğumu yaptı ya da ikinci doğumda bir idrar kaçırma durumu söz konusu oldu. Siz bunu, yani siz hekimler bunu cerrahi ya da cerrahi olmayan yöntemle çözdük diye umut ediyorum. Üçüncü doğumu yaptı ya da dördüncü doğumu yaptı. Bu sürecin tekrarlama ihtimali var mı?
Şimdi eğer hasta daha sonra tekrar normal doğumu düşünüyorsa cerrahi yöntemi biraz şey yapıyoruz, öteliyoruz. Çok tercih etmiyoruz. Çünkü doğum kanalını daralttığımızda oradan aynı zamanda yeniden bir doğum gerçekleşirse hem doğum travmatik oluyor, doğum kanalı daraldığı için hem bebeğin doğmasında sıkıntılar yaşıyoruz hem de derin yırtıklar oluşabiliyor. Bu tarz hastalarda genellikle ya ameliyattan sonra sezaryen doğum yapmalarını öneriyoruz ya da ameliyat dışı dediğimiz lazer ya da radyofrekans yöntemiyle vajina daraltma, doğum kanalını daraltma tedavilerini uyguluyoruz.
Yani bu idrar kaçırma da içinde olmakla beraber bu tedaviyi yapacaksak mümkünse bir daha doğum, yani normal doğum yapmayı.
Evet. Normal doğum değil de sezaryen doğum yapabilirler ama illa normal doğum yapacaksa Doğum kanalını daraltmak amacıyla cerrahi yöntem çok tercih etmiyoruz bu durumda.
Evet, peki. Hocam bir başka konuya da değinmek istiyorum. Yine bence ciddi bir sorun olduğunu düşündüm. Genital siğil konusuna değinmek istiyorum. Evet. Bu neden olur? Nasıl bulaşır? Tedavi süreci nedir? Kalıcı mıdır? Tekrarlar mı? Biraz bundan bahsedebilir miyiz genital siğillerden?
Şimdi genital siğiller çağımızın hastalığı diyebiliriz esasında. HPV dediğimiz bir virüs var. Human papilloma virüs. Bu genelde cinsel yolla bulaşıyor. Genelde dediğim %95 cinsel yolla bulaşıyor ama %5 de olsa temasla bulaşabiliyor. Aynı çamaşır giyilmesi, kullanılması, aynı havlunun kullanılması gibi temas ile de HPV virüsü bulaşabilmekte. Bu HPV virüsün 200'den fazla tipi var. Bunları biz 3 gruba ayırıyoruz. Düşük, orta ve yüksek riskli. Yüksek risk dediğimiz HPV virüsü maalesef rahim ağzı kanserine neden olabiliyor. Daha doğrusu rahim ağzı kanserinin en önemli nedeni. Ortalama %90, 80-90 civarında rahim ağzı kanserine bu virüsler neden oluyor. O yüzden bizim için çok önemli. Bir kısmı dediğim gibi bu tarz kanserlere neden oluyor, hücresel değişikliklere neden oluyor. Bir kısmı da genital bölgede siğillere neden oluyor. Siğil tabii kozmetik bir problem. Eğer hasta bize başvurduğunda genital bölgesinde siğil varsa onun tedavisini yapıyoruz. Biz genelde lazer ya da radyofrekans yöntemini tercih ediyoruz. Ama bazen eksizyonla çıkartmak da gerekebiliyor. Cerrahi yöntemle çıkartmak da yoğun olduğunda gerekebiliyor.
Çok ağır bir...
Tedavi dediğim gibi lazer, cerrahi yöntemler, kriyoterapi dediğimiz dondurma yöntemleri, radyofrekans bunlarla tedavi ediliyor. Öncelikle siğilleri temizledikten sonra mutlaka test yapmayı istiyoruz. Hastalara test yapmalarını öneriyoruz. Çünkü dediğim gibi bazı tipleri kanser açısından yüksek riskli. Eğer hastada yüksek riskli, özellikle tip 16 ve tip 18 tarzında virüs saptarsak, bu durumda da kolposkopi dediğimiz rahim ağızlarında kanser olup olmadığını anlamak için özel bir aletle rahim ağzından parça alıp bunu patolojiye yolluyoruz. Bu şekilde kanser hücresi var mı, kanser öncesi hücresi var mı yok mu, bunun tespitini yapıyoruz.
Orada bir erken teşhis durumu söz konusu olursa bu bir avantaj mı?
Tabii. Tabii amacımız zaten erken teşhis yapmak. Bunun için kolposkopi yapılıyor. En başta tabii ki simir testleri yapılıyor. Rahim ağzında hücresel değişiklik var mı yok mu anlamak için. Bu testlerin sonuçlarına göre de tedavimizi planlıyoruz. Hastalara mutlaka aşı olmalarını öneriyoruz. Esasında aşıyı 12-13 yaşından itibaren hem erkek hem kız çocuklarına yapıyoruz. Aşıda da amaç bu virüsle karşılaşıldığında eğer kanser açısından yüksek riskli bir tip varsa bunun kansere dönüşmesini engellemek. Yapılan çalışmalarda bu aşıların tekrarları da azalttığını gösteriyor bize.
Maalesef bu hastalık bir de tekrar edebiliyor. Aynen dudakta çıkan uçağa benzetebiliriz. Biz diyelim siğil çıktı, siğili temizledik, iyileşti. Ama birkaç ay sonra bu tekrar edebiliyor. Bunda da neden? Siğilin vücutta kalması. Bizim amacımız bu siğili vücuttan atmaya çalışmak. Onun için bağışıklık sistemini mutlaka güçlendirmemiz gerekiyor hastalarda. Uyku düzeninin hastanın çok iyi olması gerekiyor bağışıklık sistemi güçlendirmek için. Beslenme çok önemli, spor yapmalarını öneriyoruz. Bu şekilde artı gıda takviyesi tarzında özel ilaçlar var. Bunları veriyoruz hastalara.
Dinç tutmak zorunda mı yoksa bu bağışıklık sistemini güçlü tutmakta bir tedavi tamamlanacak bir süreç mi?
Bunların hepsi tedavinin şeyleri, parçaları gibi düşünün. Bağışıklık sistemini güçlendirmemiz gerekiyor. Ek gıda takviyesi tarzında ilaçlar veriyoruz. Siğil varsa bunları temizliyoruz. Hastalara mutlaka aşı olmalarını istiyoruz. Bunlar hep bütünsel yaklaşmak gerekiyor. Bu şekilde hastaları düzgün bir şekilde kontrol altında tutarsak ilerleyen süreçte genelde 2 yıl içinde hastanın %80-85'ine bu virüs vücuttan temizleniyor. Ama bu temizlendi demek bir daha bende bu problem ortaya çıkmayacak demek değil. Başka bir ilişkiden tekrar bu virüs bulaşabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Tek eşlilik çok çok önemli. Cinsel hayatta korunmak çok önemli. Bunlara dikkat edersek hastaların tedavisinde başarıya ulaşıyoruz.
Birçok hekimin söylediği gibi hastalanmadan önlem almak.
Tabii esas amacımız hastalanmadan önlem almak için öncelikle aşı olunması gerekiyor.
Doğru.
Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu kadında da erkekte de biraz zannediyorum ki farklı. Bu genital siğil kadında biraz daha mı sancılı hocam?
Ya daha sancılı derken kadınlarda rahim ağzı kanserinin en önemli nedeni.
Yani orada rahim ağzı kanseri yapıyor.
Erkekte de peniste, anal bölgede, oral bölgede, gırtlakta kansere neden olabiliyor. Ancak kadınlarda bunu kanser yapma insidansı çok yüksek. O yüzden kadınlar için, kadınlar daha riskli grup diye söyleyeyim ama bize mesela erkek hastalarımız da çok var.
Ve onu söylemeye çalıştım. Evet.
Mutlaka zaten bunların tedavisinde eş tedavisi de yapıyoruz. Partner tedavisi çok önemli. Siz diyelim hastayı tedavi ettik, partnerini tedavi etmezsek o zaman tedaviyi tamamlayamıyoruz.
Kısır bir döngü.
Yine birbirlerine bulaştırıyorlar çünkü partnerler.
Evet. Hocam valla çok akıcı ve çok anlaşılır anlattınız siz de. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Teşekkürler Kadir.
Kolposkopi, HPV kolposkopiyi kısmen anlattınız galiba ama bir özetleyelim mi tekrar nedir diye.
Şimdi kolposkop özel bir cihaz. Rahim ağzını belli bir oranlarda büyüteç gibi büyüttüğümüzü düşünün. Ve özel boyalarla rahim ağzını boyuyoruz. Hem büyütmeyle inceliyoruz. Artı boyadığımız alanlarda, lezyon olan kısımlarda Tutulum oluyor. Tutulum olan yerlerden bize esasında nereden örnek alacağımızı gösteriyor, yol gösteriyor. Oradan örnek alıp patolojiye yolluyoruz. Ortama birkaç gün içinde zaten sonucu çıkıyor. Eğer orada hücresel değişiklikler varsa, SIN1, SIN2, SIN3 dediğimiz lezyonlar var. Bunlar kanser öncesi gelişen lezyonlar gibi düşünün. SIN3'ten sonra karsinoma in situ başlıyor. Yani hücre içinde kanser başlıyor. Bizim amacımız bu erken safhada yakalarsak tedaviyle başarı sağlıyoruz. Genelde %70-80 oranında kanser gelişmeden önce saptanırsa gerileme oluyor. Yeni ilaçlar da çıktı bununla ilgili. Ortama %70 civarında bir gerileme sağlanıyor. Bazı yaklaşımlarda hiç tedavi etmeden takip edelim hastaları deniliyor. Bazen tabii burada hastanın yaşı önemli, doğurganlık çağında mı, menopoza mı giriyor hasta? Mesela menopoza girecek olan hasta da bir daha doğum yapmayı düşünmeyen hastada daha agresif tedaviler, mesela rahmin alınması gibi tedaviler denenebiliyor.
Düşünülebilir.
Ama 20 yaşında hastada hiç doğum yapmamış, bu durumda da rahmi koruyucu yaklaşımda bulunuyoruz.
Hocam bir soru soracağım, sonra da sizinle sohbet anlamında bir özel bir şey soracağım. Aşı kanserden korur mu?
Rahim ağzı kanseri ile ilgili aşılar var. Bunun amacı genelde 12-13 yaşından itibaren hem erkek hem kız çocuklarına yapılıyor. Şimdi bunun içinde en çok kansere ve siğile neden olan tipler var. Dedik ki HPV'nin 200'den fazla tipi var. Bu en çok kansere neden olan tiplere karşı geliştirilmiş bu aşılar. Eğer ilişkiyle temasla bu virüs size bulaşırsa bu virüslerin kansere dönüşmesini engelliyor bu aşılar. Ama bütün kanser yapan tiplere karşı geliştirilmemiş. Daha önceden 4 tipe karşı geliştirilmişti. Şimdi 9 tipe karşı geliştirilenler var. İşte 20 tipli olacak, çıkacak daha önümüzdeki zamanda ve bunların muhtemelen şeyi artacaktır. Ama şu anda en çok kansere ve siğile neden olan 9 tipe karşı geliştirilmiş bu aşılar.
Yani korur.
Korur. Mesela Avustralya'da yıllardır bunun aşılaması yapılıyor İsveç'te ve rahim ağzı kanseri insidansı çok düşmüş durumda.
Evet. Bizde ne durumda hocam?
Bizde tam yapılmış bir çalışma yok ama aşılama bazı belediyelerin de yaptığı kampanyalar var. Belli hasta gruplarını yapılıyor bu aşılar. Yani normalde nasıl okullarda tetanoz aşısı gibi aşılar yapılıyor.
Siz herkese yapılması taraftarısınız.
Normalde yurt dışında Amerika'da mesela okulda okuyan çocukların hepsine yapıyorlar bu aşıları.
Bizde kanunen mi onaylanmadı bu? Neden hani şey bilmiyoruz.
Onu tam bilemiyorum tabii, bir sürü nedeni olabilir.
Evet, anladım.
Evet.
Peki. Hocam şimdi sağlık tarafı bitti. Biraz da sizde çok kısa bir şey sormak istiyorum.
Siz bu süreçleri bir sürü hasta görüyorsunuz, kanser görüyorsunuz, işte rahim ağzı kanser, bunları açıklamak çok zor, yönetmek çok zor. Hekim kimliğinizin yanında Korkut olarak bu süreçleri nasıl kaldırıyorsunuz, nasıl yaşıyorsunuz? Yani zor oluyor mu?
Yani bize başvuranlar tabii hastalarımız başvuruyor. Biz de onlara sonuçta deva olmaya, şifa almaya çalışıyoruz. Tabii bazen kendimizi onların yerine koyuyoruz. Bazı şeyleri direkt söyleyemiyorsunuz hastalara. Daha farklı, hep pozitif yaklaşmak gerekiyor ki hastanın da psikolojisini bozmadan ama bunun önemsiz bir şey olmadığını da hastaya anlatarak hem hastayı bilinçlendirmek, hem hastayı korkutmamak, hem de hastalığı önemsememesine neden olmadan düzgün bir şekilde bunu yönetmek gerekiyor.
Evet, yani ben şimdi kendimi sizin yerinize çok koyamasam da kısmen şöyle düşünüyorum. Yani zor yani günde onlarca hastayla görüş, bunların içinden rahim ağzı kanseri olan var, psikolojisi var. Hani bunu psikolojik olarak taşıyabiliyor musunuz diye soracağım ama aldığınız eğitimler, hekimlik.
Yani zaman içinde alışıyoruz. Bize her türlü hasta başvuruyor. Doğum için gelen de var, estetik için gelen de var, kanser hastamız da var, çocuk sahibi olmak için gelen hastamız da var. Sonuçta hepsiyle ayrı ayrı ilgileniyoruz. Hepsinin çare bulmaya, dertlerine çare bulmaya çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken de kendimizi hastanın yerine koyup o şekilde davranıyoruz hastalara.
Evet.
Hastaların psikolojisi çok önemli. Psikolojilerini yönetmek çok önemli. Hasta da zaten eğer size geldiğinde kendini rahat hissediyorsa, mutlu hissediyorsa o zaman tedavinin yarısından çoğunu yapmış oluyorsunuz.
Evet, sizin için de herhalde mutlu sonuçlar aldığınızda akşam eve keyifli geliyorsunuzdur.
Tabii o bizim mesleğimizin de en güzel şey, mükafatı diyelim.
Evet. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Korkut Arslan, kıymetli abim bu arada. Seninle sohbet etmekten de çok keyif alıyorum.
Çok sağ ol. Çok sağ ol Kadir'cim. Biz de çok mutlu oluyoruz seninle geldiğinde, sohbet yaptığımızda.
Çok teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için, evinizi açtığınız için, bugün ben ve kamera arkasındaki ekip arkadaşlarımızı en iyi şekilde ağırladığınız için teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ ol Kadir'cim. Her zaman bekleriz. Zaten bu programlar sürecek bildiğim <laughs> kadarıyla. Evet. Devamlı görüşeceğiz.
Siz vakit ayırdığınız sürece sürecek hocam.
Çok sağ ol Kadir.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ ol.
Sağ olun. Efendim, pazar sohbetinden bu haftalık da bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.